Şubat ayı ile birlikte bin elli lira üzerinde gelen elektrik faturalarının iki bin lira olarak ödenmesini Nil R T V olarak Mersinlilere sorduk. Bakalım onlar bu konuda neler düşünüyor?
Ya herkes kendi kullandığı kadar ödese bunun için yani bence daha iyi olur halk için. Yani bence bu şekilde daha iyi olur.
Vallahi hiç iyi bir şey düşünmüyoruz. Çünkü geçen üç milyar elektrik faturamız geldi. Yani üç beş çocuğu olan bir kirada olan insan için çok zor. Yani devletin bir şey yapmasını bekliyoruz gerçekten yani. Önceden iki yüz lira gelen elektrik şu anda iki milyar geliyor. Su yine öyle.
Bu konu hakkında sadece şunu söylemek istiyorum. Yani eskiden ödediğimiz üç bin liralık yani elektrik faturalarının su olsun, gıda sektörü her şeyi şu an on on beş milyar arasında değişiyor. Herkes, esnaflar kan ağlıyor burada. Yani baştakilerin yani bu duruma bir son da vermesi gerekiyor.
Elektrik faturası zaten zamlı geliyor zaten. Önceden iki yüz T L, üç yüz T L geliyor. Şu an e, faturamı gösterebilirim, altı yüz elli bir T L geldi. on beş günde evde kalmadığım halde. Su faturasını da zaten sekiz yüz lira, sekiz yüz lira ödüyorum her ay iki kişi olduğum halde. E, vallahi bu zamlar çok can yakacak. Herkesin canını yakıyor yani. Bayağı yakıyor.
Vallahi ben hiç bu yaşıma kadar e, bir elektrik faturası ödemedim. Hep babam ödüyor. O yüzden bir yorum yapamayacağım.
Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben zaten sürekli o bin liranın hep üstünde ödüyorum. Yani benim evime gelen fatura genelde hep üç bin, e, iki bin beş yüz, en aşağı gelen iki bin lira olduğu için e, yaz kış. Ben e, bu konuda çok muzdaribim. E, hani gerekli şikayetlerde de bulunmama rağmen hiçbir şey yapılmadı. Devletin bu konularda biraz daha katkıda bulunmasını düşünüyorum ve istiyorum açıkçası.
Ben e, elektriği çok kullanan çok ödesin. E, bu evleri fazla etkilemez. Zenginleri etkiler fazlaca.
Vallahi da ne, ne, ne söyleyelim yani iki bin lira ya on dört bin lira aylık alan bir emekli iki bin lira nasıl öder ya?
Ee, bir son olacaksa kabul edilir ama son olmayacağına inanıyorum. Çünkü son olmayacak, hep böyle değişiklikler, artışlar olacaktır. O zaman aklıma şu geliyor, vatandaş kendi elektriğini kendi üretmeli. Örneğin jeneratör alıp kullanmalı diye düşünüyorum ben. Bu da mümkün olmadığına göre Vatandaş, yurttaş olarak aslında çaresiziz.
Ya düşünecek çok fazla bir şey kalmamış yani. Düşünmüşler. Güzel düşünmüşler. Helal hoş olsun. Yani bu kadar daha güzel düşünebilen başka bir yönetim var mı bilmiyorum. Çok güzel düşünmüşler yani. E gelsinler cebimizdeki parayı da alsınlar. Yetmedi cüzdanı yani bilmiyorum. Ne, canımızı alsınlar ya, başka bir şey yani. Çok saçma sapan bir uygulama bence bu. Dünyanın başka neresinde var bilmiyorum. Araştırmak lazım yani. Ha Uganda Cumhuriyeti değiliz, bilmem Muz Cumhuriyeti değiliz diyoruz ama yani baya baya kötüymüşüz, haberimiz yokmuş. Yani bizi kandırıyorlar arkadaşlar.
Ben bu uygulamayı doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü ben hem dükkan işletiyorum hem ev işletiyorum. Hatta evime bir tebligat geldi. Ee, yüksek tüketici kullanıcı olaraktan geçiyormuşum. Yani bin elli liralık bir faturanın iki bin lira olmasını ben adil bulmuyorum. Hani sanayi elektriği veyahut da farklı elektrik kullanan yerler için uygun bir tarif olabilir ama yani bin elli lira artık çok büyük bir para değil. Yani kullanmadığımız halde bile bin liranın altına fatura almıyoruz zaten. Yani ben uygun bulmuyorum böyle bir uygulamayı.
E, bu neye göre, kilota göre mi? Faturalar bir gelsin, bir görelim. Zaten şimdi halkın geçim sıkıntıları var, esnafın da bu konuda dertleri, sıkıntıları var. Yani mümkün olduğunca e, bu sınırlamaların düzeltilmesini istiyoruz. Öyle bir şey varsa da düzeltilmesi halk tarafından ve vatandaş adına iyi olur.
Kiracıysa Allah yardım etsin. Zor. Adam on üç milyona emekli maaş alıyor, on iki buçuk lira. Ev kirası veriyor on beş. Nasıl geçinecek? Ha, yan geliri varsa rahat eder. Yan geliri yoksa yandı. Onun için Türkiye'de öğrenciler sıkıntıda, bir de yüzde seksen, altmış, en az yetmişi emekliler perişan. Hele evi kiraysa Allah daha çok yardım etsin. Benim bildiğim bu kadar.
Vallahi ben onları protesto ediyorum. Zaten bir emekli olarak zar zor bu faturaları ödüyoruz. Bir de yetmiyor, üstüne bir de zam katıyorlar. Yazık ya, bu, bu millete yazık ya.
Yani bir elektrik faturalarımız da bir gelsin, bir görelim ne geldi ne gitti mesela. Şimdi bilmiyoruz. Devlet öyle bir şeyler açıklamışsa hiç haberimiz yok, duymadık ama daha önce böyle bir söylenti vardı. Artık bu aydan sonra gelen elektrik faturasını görüp öyle bir yorum yapmamız lazım.
Şu an yani gerçek zorlanıyoruz. Yani bir asgari ücret alıyoruz. O da bir emekli adam ne alacak? on dört milyar, on beş milyar olsun. Kirada oturan adam ne yapacak? Zorlanıyor. Ağlıyorsa içi ağlıyor. Ağlayamıyorsa kimse elini uzatan yok. E devlet de düşünmese artık bilmiyorum. Bu devlet mi yapıyor, şirket mi yapıyor, kim yapıyor? Bunun her gün zam, her gün zam, her şeye zam geliyor. Bizde de suç var. Yani şimdi bir şey alım elli milyona getiriyorum, yüz elli milyona satıyorum. O gün balık aldım üç yüz elli milyon, dün aldım bir yerde iki yüz milyon, aynı balık.
Yani e, şu anda gündemde zaten yeni asgari ücret belli. Fakat asgari ücret hani örnek veriyorum çay kaşığıyla veriyorlar. Çömçeyle geri alıyorlar. Bir şey fark etmiyor. Şu anki ödediğimiz elektrik faturalarında da bence zaten örnek veriyorum bin liralık bir elektrik faturası ödüyorsak asıl ödememiz gereken içerisinde üç yüz dört yüz lira. İçerisindeki eklentiler, vergiler, onlar eklentiler oluyor. bin elli liraya çıkıyor. Şimdi zaten ödemediğimizi de istiyorlar bu sefer. Daha fazlasını istiyorlar. Yani nereye gidiyoruz, nasıl olacak bu şekilde bilemiyorum yani. Sonumuz ayrı olsun.